3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ceza oyunu çekiyoruz arkadaşlar. Anneciğim istersen sen de merhaba de arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Şura'nın kanalına ben de misafir oldum.
Evet arkadaşlar.
Sizler gibi.
İsterseniz çok konuşmayarak videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk önce kim başlasın diye Arkadaşlar bugün bir de biz iş yerindeyiz arkadaşlar.
Bugün nerede olduğumuzu söyle istersen.
Erken kalktık falan işte. Değil mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlar.
Bugün ofisteyiz. Bu challenge'ı ofisten çekiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bir de akşam olduğuna bakmayın. Burası akşam değil. Güneş geliyor diye perdeyi kapattık değil mi anne?
Evet. Işık yansıması olmasın diye.
Şimdi evet. Evet arkadaşlar, şimdi çok konuşmadan başlayalım. Hadi hadi. Şimdi arkadaşlar ilk önce başlamak için taş kağıt makas yapacağız arkadaşlar. Hadi gel anne, yapalım mı?
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Kırt kırt.
<laughs> Makas kağıdı keser.
Ben başlıyorum. Ben şuradan bir tane aldım arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah pas gelir. Ne geldi?
Yüz boyama.
Boyama. Ha.
Nasıl yapacağız şimdi?
Şimdi arkadaşlar ben keçeli kalemlerimi şey yapayım arkadaşlar. Keçeli kalemlerimi getirdim. Şimdi annem benim yüzümü neye çevirecek merak ediyorum. Anne al beni istediğin yüze çevir.
Haydi bakalım. Burada çok güzel renkler varmış.
Evet arkadaşlar.
Keçeli kalemlerimiz.
Evet, gümüş bile var arkadaşlar.
Ay hangi rengi seçsek acaba?
Gümüş.
Benim en sevdiğim renk, bir düşüneyim, pembe.
Evet arkadaşlar. Şimdi pembeyle yapıyoruz.
Ama kırmızı da çok güzelmiş. Ben Şura Nur'un üstündeki eşofmanlarla takım olması açısından kırmızı rengi seçiyorum.
Evet. Hadi bakalım, bismillah. Gözümü kapatayım mı?
Çok eğlenceli. Kapat bakalım. Şöyle bir çevirsen yüzünü.
İnşallah beni Recep yapmazsın.
<laughs>
Kelebek mi yapıyorsun? He? Arkadaşlar ne yapıyor ki bu?
Evet, şimdi buraya da.
<laughs> Bu kadar yeter mi?
Evet arkadaşlar, bakın ne kadar tatlı oldu. Bir yanağına ay, bir yanağına yıldız çizdim.
Anne.
Türk bayrağımızın sembolü ay ve yıldız.
Arkadaşlar annem bir şey unutmuş. Anne ben sana bunu doldur demedim mi? Çok önemli. Challenge ile ilgili.
Doldururuz birazdan.
Tamam. Şimdi arkadaşlar annemde sıra. Anne hadi çek bir tane. Kaçtır.
Evet, şöyle. Şöyle yapalım. Arkadaşlarımız da görsünler.
Yüzümüzde de görsünler.
Evet, bunlardan hangisini seçelim?
Ama şunları artık kaldıralım mı?
Evet, çekiyorum. Çekiyorum, çektim.
Ne?
Makyaj yap. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Arkadaşlar ben anneme yapacağım arkadaşlar.
Hemen makyaj malzemelerimizi çıkartalım.
Anne ama ben sana yapacağım, tamam mı? Tamam mı?
Hemen fondötenimiz, rujumuz, göz kalemi.
Ben sana istediğimi yapacağım. Tamam mı anne? Ben şimdi sen gösteririm anne.
Ondan sonra bence bu kadar yeterli diye tahmin ediyorum.
Ya da göstermeyeceğim. Anne şey bir de anlık ve anlık da geçtik şey ve şu.
Allık burada yok şu an.
Aa, tamam. O zaman başlayalım.
Evet. Sen mi bana yapacaksın?
Ha? Evet ben sana yapacağım.
Hadi bakalım, bekliyorum.
<laughs> Arkadaşlar bana bak bakalım rujda.
Ama çok koyu sürme, tamam mı?
Ne?
Çok koyu sürme, tamam mı? Dur. Bu kadar açarsan kırılabilir. Şöyle kalması yeterli.
Arkadaşlar.
<laughs>
Silmeyeceksin videonun sonuna kadar. Ay dişine bulaştı.
Bir şey olmaz.
Taştı ama. Taşınca bir şey olmaz mı anne?
Senin yaptığına razı geleceğim.
Ama yanlışlıkla yaptım. Bunun intikamını almana gerek yok. Çünkü ben istemeyerek yaptım.
<laughs> Tamam tamam, bir şey olmaz.
Ama anne ya taşırdım biraz. Ben ruj süremiyorum.
Evet.
Göz kalemi.
Haydi bakalım, göz kalemi de sür.
Çok güzel bir şey özelliği. Nereden açalım?
O böyle biraz altından şöyle dönebilenlerden. Biz makyaj yapmayı çok seviyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Ama genelde çok fazla makyaj yapmayı tercih etmiyoruz.
Evet. Evet. Anne, evet.
Doğallıktan yanayız her zaman.
Annem çünkü aslında şey.
Şöyle köşelerine sür, olur mu? Yeterli bence.
Aslında ben kuyruk yapacağım.
Tamam hadi.
Şuradan başlayayım.
Tamam, çok abartma oralardan. Heh, azar azar sür.
Tamam.
Tamam.
Pek bastırayım mı?
Ya çok azıcık. Tamam.
Ama şu...
<laughs> Ay arkadaşlar, şuranın yaptığı kuyruğa bakar mısınız? Bu ne?
Ama anne.
Neyse tamam, videomuza bu şekilde devam edeceğiz.
Ben çünkü... Evet.
Şura böyle yapmak istedi.
Fondöten.
Böyle yaptı. Bence fondötene hiç gerek yok.
Arkadaşlar. Evet.
Çünkü benim cildim çok zarar görüyor fondötenden.
Evet. Ne yaptın annemin? Sıra bende arkadaşlar.
<laughs> Evet, şimdi Şura Nur çekiyor.
Arkadaşlar bunların içinde kulak deldirme ve saç kestirme var. Anne video çekmek sence güzel mi?
Hadi devam et bakalım. Ben de maillere döneyim bu esnada.
Değil. Arkadaşlar şunu çekiyorum. Allah'ım sen pas gelsin. 30 saniye göz kırpmamak. Arkadaşlar Bakın size de göstereyim. Anne bak. Anne bir bakar mısın? 30 saniye göz kırpmamak.
Hadi bakalım.
Sen say. Bana bak.
Kim kırpmayacak gözünü?
Ben.
Tamam.
Sen say.
1, son 3, 2, 1. Başla.
1.
30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1, 0.
1.
Kazanan Şura.
Arkadaşlar ama aslında daha var burada. Değil mi anne? O yüzden de <laughs> ne yapayım?
Kızım nasıl taşırmışsın? <laughs>
Rukiye gibi oldun anne.
Evet. Hadi bakalım devam et.
Şimdi sıra sende.
Hadi bakalım o zaman ben çekiyorum.
Çek.
Çektiklerimizi attın mı kenara?
Aa, çektiklerimi.
Evet bakalım bana ne gelecek.
Aa bu benim.
Aa bu evet bu senin az önce çıkan 30 saniye göz kırpmamak. Pas.
Pas. Bir dakika şimdi sıra bende arkadaşlar.
Hadi çek bakalım.
Lütfen güzel bir şey gelsin. Bunu alıyorum. Saç kes.
Aa, senin saçını mı keseceğim şimdi?
Hayır şimdi değil, birkaç gün sonra uçlarından keseceğiz.
Tamam. Ama bence şimdi kessek daha inandırıcı olur. Çok azıcık ucundan keselim. Ben makas getireyim çünkü bu oyunun kuralları var.
Tamam.
<laughs>
Evet.
Hemen ben makas getiriyorum. Sen gel bakalım.
Oturayım mı? Arkadaşlar ya çok korkuyorum. Arkadaşlar annem korkutsam mı derim arkadaşlar? Hayır. Hadi şimdi annem bekliyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi anne ya. Geldin mi anne?
Şak şak şak. Makasımız geldi.
Anne az ama ucundan keseceksin değil mi?
Tamam azıcık azıcık ucundan keseceğim. Çok.
Çünkü arkadaşlar benim saçım çok kısa değil mi?
Tamam şu kadarcık bak. Evet Şura'nın saçını kestim arkadaşlar. Bakın bakın bakın.
Siz görmüyorsunuz. He, görüyorlar arkadaşlar. Ay inanamıyorum.
Evet şimdi. Şimdi kim çekiyor? Bende mi sıra?
Sen evet. Bak şunu karıştırır.
Hadi bakalım.
Bir daha alıyorum.
Tamam da bunda ne var ki?
Onlar.
Ha, saç kes.
Ha evet.
Bunu neden karıştırıyorsun bunların arasına?
Evet haklısın.
Kışkırtma! Kışkırt, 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 kışkırt.
Ne zaman çekeceğiz kışkırtmayı?
Nasıl yapacağız? Kışkırtma nasıl kışkırtalım?
Şimdi sen istediğin kışkırtmayı yapabilirsin. Ben arkamı dönüyorum. Şimdi sen istediğin kışkırtmaya yok. Arkadaşlar sessizce söyle.
Nasıl kışkırtacağım ki? Arkadaşlar biliyor musunuz Şura Nur 15 tatil ödevini eksik yaptı. Ve öğretmeni dün akşam Şura'yı okula almaya gittiğimde öğretmeni Şura neden derslerini ödevlerini eksik yaptı dedi.
Ama anne ya.
Ve Şura Nur cevap veremedi.
Anne ya.
Çünkü neden? Bilerek yapmadı.
Ama ya.
15 tatilde teyzeleri geldi, arkadaşları, kuzenleri geldiler.
Ama anne.
Onlarla gezdi, eğlendi ve ödevlerini eksik yaptı maalesef. Ama öğretmeninden de eksik yaptığı için laf yedi.
Anne şimdi ne kışkırtması? He, yaptım kışkırtmanı. He?
Evet yaptım, bitti. <laughs> Kışkırttım seni.
Ama ya anne bana niye acımıyorsun böyle? Sen bana acımasızlık mı yapıyorsun? Hı? Beni sevmiyor musun anne sen beni? Hı? Seviyor musun?
Evet çok seviyorum tabii ki de.
Seviyor musun? Böyle bir şey... Arkadaşlar rezil oldum resmen. Anne kolunu çeker misin?
Hadi bakalım şimdi sıra Şura Nur'da.
Sıra kimdeydi? Aa anne ben sana kışkırtma yapmalıydım. Bana çıkarsa sen bana kışkırtma yapacaktın.
Hadi bana çıktı, ben sana yaptım. Hadi devam edelim olsun bu şekilde. Hadi seç bakalım.
Neyse evet. Aldım. Ay çok şanssızım ya. Kulak deldir.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şu an kulak deldirme olayını şimdi yapamayız.
Evet.
Bizler kulak deldirmeye gittiğimiz zaman bunun videosunu çekelim ve o zaman YouTube kanalımıza yükleyelim. Sizler de o zaman seyredersiniz.
Evet. Evet kulak deldirme bana.
Haydi bakalım şimdi bunu da geçtik. Şimdi ben de şunu çekiyorum.
Pas gelecek.
Şişedeki suyu bitir.
Ama anne bunu doldurmalıyız o yüzden dedim.
Ama ben şu an yemek yedik biz. Öğlen yemeği yedik Şura Nur'la ofiste. Ama o kadar midemiz dolu ki şimdi biz ben onu nasıl bitireceğiz?
Ben içeceğim. Ben içeceğim.
Tamam hadi bitir bakalım.
Ben sana içeceğim.
Ama tamam hadi ben mi içeceğim?
Evet iç. Hadi. Hepsini bitireceksin. Arkadaşlar aslında bu haksızlık oldu. Ne oldu?
Şimdi içim patlayacak. <laughs> Yemeğin üzerine su içince gerçekten arkadaşlar dolu mideye içilmiyor.
Hayır.
Hadi bakalım şimdi devam edelim.
Hadi.
Hadi 4 tane challenge'ımız kalmış.
Şimdi sıra bende. 3, 3. Ben 4.
Hadi bakalım.
Aa, bu yüz boyama burada kalmış.
Hı?
Yüz boyama burada kalmış.
Yüz boyamayı yaptık. Geç başka çek bakalım.
Bir saniye açıkmıyor istersen.
Anneannen arıyor. Açarız. Hadi bakalım.
Şu.
Hadi bakalım Demet Akalın. Pas. Evet sıra bende. Son iki tane kaldı ve ben sağdan yanayım.
Of ya.
Gene pas. <laughs> Hadi son bir tane kaldı. Şura Nur'un şansına bakıyoruz.
Anne bana ne diliyorsun anne?
Hadi bakalım sana şans, mutluluk, para, her şeyi diliyorum.
Başarılar mı? Arkadaşlar lütfen bana şans dileyin ya.
Hadi bakalım neymiş, aç bakalım.
2, 3.
Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs.
Makyaj yap burada.
İki tane yazdın sen sana. Şimdi ben sana makyaj yapacağım.
Aa.
Sana çok güzel bir ruj süreceğim şimdi. Aklın hayal.
Ama anne niye söyleyeyim mi ben öyle yapabildim? Niye söyleyeyim mi? Anne dur, niye söyleyeyim mi? Anne ya.
<laughs>
Ama anne ya anne öyle bir yapma, bir şey söyleyeceğim sana.
Tamam gel yanıma. Neden kameradan kaçıyorsun?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Gel yanıma.
Ama bir şey söyleyeceğim anne.
Şunun rengine bakar mısınız? Şura tabii bunu biraz kirletmiş maalesef.
Anne. <laughs> Anne ben onu kirletmedim ama ben gerçekten çocuğum diye süremedim ben sana. Çünkü ben bunu süremedim.
Olabilir, olabilir. Hadi bakalım.
Tamam.
<laughs> Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar. Şura pespembe oldu.
Şimdi hadi. Sen de.
Bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk.
Anne bir tane daha. Evet arkadaşlar. Şimdi abone olmayı ve like abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Biz sizlerle büyük bir aileyiz.
Ve çevirin.
Hoşçakalın.